Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben uzman psikolog Çağrı Çobanoğlu. Bugün psikoloji bölümünü tercih edecek öğrencilere ve psikoloji okumak isteyen bireylere soru cevap şeklinde bize gelen sorulara dair cevaplarımız olacak. Videomuzun içeriği psikoloji bölümü ve sorulması gerekenler, sorulan sorulara cevaplar, merak edilenleri cevaplayacağımız alanlar. Dilerseniz başlayabiliriz. Evet, dilerseniz başlayabiliriz. Karşımda asistanım var. Asistanım soruları soracak. Ben içimden geldiği gibi bilgim çerçevesinde yanıtlayacağım. Sizden gelen soruları derledik ve biz de önemli sorular kattık. Umarım aydınlatıcı oluruz. Evet, başlayabiliriz.
Üniversite tercihinde bölüm, şehir gibi konularda nelere dikkat edilmelidir?
Evet, üniversite tercihinde bölüm sizi geliştirecek bir bölümdür psikoloji zaten. Ama şehir olarak sizi geliştirecek, sizi bir üst seviyeye çıkaracak, size vizyon katacak bir şehir olmasına gayret edin. Ve gideceğiniz şehirdeki üniversitenin, tercih yapacağınız üniversitelerin bölümündeki öğretmenler, akademik kadro hakkında ciddi bilgi alın. Akademik kadro sizi tatmin ediyorsa tercih listenize yazın. Bunun yanında o üniversitelerden okumuş kişilerde ya da bilgisi olan kişilerden bilgiler alın ve en önemli detay, psikoloji bölümü uygulamalı bir bölüm olduğu için, uygulamalı da bir bilim olduğu için staj imkanı var mı? O üniversitede staj zorunluluğu var mı? Size staj imkanı sağlıyor mu? Staj okulda uygulanıyor mu ya da okulun böyle imkanları var mı? Buna dikkat edin, buna yoğunlaşın arkadaşlar. Diğer sorumuz.
PDR mi, psikoloji mi? Fark nedir?
PDR Eğitim Fakültesinden lisans eğitimi almış bireylerde genelde karşımıza çıkıyor. Psikoloji ise İnsan ve Toplum Bilimleri Fakültesi'nde 4 yıllık lisans eğitimini tamamlamış bireylerimizden mezun olarak sahaya düşüyor. Ama burada önemli olan nokta, PDR eğitimi alan bireyler daha çok rehberlik hizmeti veriyor. Okullarda rehberlikçi oluyor. Genelde rehber öğretmen oluyorlar. Ama psikoloji eğitimi alan bireyler psikoloji lisans eğitimi tamamlayıp psikolog unvanı alıyorlar ve formasyonla birlikte rehberlikçi olabiliyorlar. Rehberlik imkanı sunabiliyorlar. Rehberlik alanında çalışabiliyorlar. Aynı zamanda Hastanelerde, işte adliyelerde, belli alanlarda, devletin belli alanlarında psikolog olarak çalışabiliyorlar. Farkı, biri PDR bölümünü okuyan bireyimiz hem daha yüzeyel bir eğitim alıyor, çok detaylı bir psikoloji gibi eğitim almıyor. Psikoloji daha detaylı bir eğitim, daha ince detaylı bir eğitim ve terapi odaklı da tabii bir eğitim. PDR'de daha çok rehberlik alanına hizmet eden eğitim alanında eğitim fakültesi ve rehber öğretmeni olan bireylerde ortaya çıkıyor. Ama yüksek lisans ile uzmanlık alınıp terapide verebiliyor iki birey. Yani iki boyutta da terapi verilebiliyor burada. Bunu da bilin arkadaşlar. Ama ikisi de genellikle 4 yıllık bir lisans eğitimi artı 1 yıl hazırlık olabiliyor. Bunu da bilin.
Psikoloji bölümü hakkında bilgi verir misiniz?
Psikoloji bölümü 4 yıllık lisans eğitimini alan bireylerimiz psikoloji bölümünü tamamlıyor. Psikolog unvanını alıyor. Bazı üniversitelerde hazırlık zorunluluğu var. Artı 1 yıl hazırlık zorunluluğu var. Burada da 5 yıla çıkabiliyor bu eğitim. Ancak psikoloji eğitimi tamamen 4 yıl ile şu dönemde genellikle tamamlanmıyor. Bireylerimiz 4 yılla tamamlayıp bırakmıyorlar. Genelde yüksek lisansla tamamlanan ve yüksek lisansla uzmanlık unvanı ve yoğunlaşacak alanın yüksek lisansla seçildiği bir alan. Yüksek lisans alanında da 4-5 tane dal var. Klinik psikoloji, tüm bilimi kapsayan, tüm alanda klinik ortamda çalışma sağlayan bir yüksek lisans dalı. Genellikle bu tercih edilir çünkü terapi verilebiliyor. İşte özel bir yer açılabiliyor. Kendi kliniğinizi açabilirsiniz. Bireysel olarak çalışabilirsiniz. Adli alanda yüksek lisans yaparsanız adli psikolog olabilirsiniz. Adli alanda çalışabilirsiniz. Endüstri alanda endüstri psikoloğu olabilirsiniz. Endüstri alanda yüksek lisans yapabilirsiniz. Gelişim alanı var. Gelişim alanında da çocuklarla ilgili çalışabilirsiniz ama dediğimiz gibi klinik alanda da yüksek lisans yapan bireylerimiz uzman klinik psikolog oluyorlar diyebiliriz.
Psikoloji bölümü seçecek kişilerde ne gibi özellikler olmalıdır?
Psikoloji bölümü seçecek öğrencilerde, bireylerde sürekli gelişime açık olmalıdır. Sürekli gelişim içinde arayan, araştıran bireyler olmalıdır. Sadece psikoloji okumak yetmez. Psikoloji yüksek lisansı da yapmalıyız. Yüksek lisansın ardından yine eğitim, yine araştırma, yine belli alanda uzmanlaştığınız alanda eğer terapi de veriyorsanız bu alanlarda eğitim almalısınız. Uzmanlığınızı pekiştirmelisiniz. Alanda kendinizi geliştirmelisiniz. Araştırmalar yapmalısınız. İşte makaleler vesaire bu tarz alanlarda araştırma yapabilirsiniz.
Meslektaşlarınızla çalışmalar yapabilirsiniz. Sürekli değişim ve gelişim içerisinde olmalısınız. Eğer böyle bir yoğunluğunuz yoksa, böyle birisi değilseniz, kişisel özellikleriniz ya ben sadece okulumu okuyayım, lisansımı bitireyim, yeterli boyutta diyorsanız hani çok aşırı önereceğim bir alan değil. Çünkü sahada herkes kendini geliştiriyor, geliştirmelidir. Geliştirmezseniz belli bir yerde kalırsınız ve sadece stabil bir psikolog olarak, sabit bir psikolog olarak kalırsınız. Yani burada önemli olan değişim ve gelişime açık olmaktır.
Psikolog ve psikiyatr arasındaki farklar nelerdir?
Psikiyatr daha çok tabii ki tıp alanını okumuş bireyler, doktor unvanını almış bireyler de karşımıza çıkıyor. Doktor unvanını alıyor, sonra psikiyatristlik alanını seçiyor, psikiyatrist oluyor. Psikologlar ise 4 yıllık lisans eğitimini tamamlıyor. Lisans eğitimini tamamladıktan sonra psikolog unvanı alıyor. Psikolog unvanını aldıktan sonra 2 yıl yüksek lisans yapması lazım. 2 yıl yüksek lisans yaptıktan sonra uzman psikolog unvanını alıyor ve ikisi de terapi hizmeti verme imkanı oluyor iki bireyde de. Psikiyatrist terapi verebilir, ilaç yazabilir ama psikolog, uzman psikolog sadece psikolog terapi boyutunda yeterli olmuyor. Uzmanlığını alması lazım, yüksek lisansını tamamlaması lazım. Uzman psikolog ise terapi verebilir. Yani psikiyatrist ile uzman psikolog terapi verebilir. İkisi de belli alanda o da o boyutta eşdeğer. Ama biraz önce de dediğimiz gibi uzman psikolog da psikiyatristleri çok bilmiyorum o alanda ama uzman psikolog sürekli değişim, sürekli gelişim içinde olmalı. Sürekli eğitim almalıdır. Sürekli kendini geliştirmelidir. Ancak aradaki fark, psikologlar ilaç yazamaz, ilaç yetkinliği yoktur, ilaç bilgisi zayıftır, ilaç yazmamalıdır, böyle bir yetkisi yoktur. Psikiyatristler ise ilaç yazabilir, ilaç yetkisi vardır. Zaten biraz önce de dediğim gibi doktor unvanı aldığı için ilaç yazabilir. Doktor olduğu için ilaç yazabilirler arkadaşlar.
Hocam bu soru birden fazla gelmiş. Bir psikolog hangi alanlarda çalışabilir?
Bir psikolog birçok alanda çalışabilir. Biraz önce videonun içeriğinde önceki sorularda da küçük küçük değindik. Endüstri alanında çalışabilir. Endüstri alanına yoğunlaşabilir. Orada gelişim sağlayabilir. Şirketlerde çalışabilir. Gelişim alanında kendini geliştirip çocuklara, sadece gelişim dönemindeki bireylere yardımcı olabilir. Gelişim alanında bu boyutta çalışabilir. Sosyal psikoloji alanda kendini geliştirip sosyal alanlarda vesaire bu tarz sosyal çalışma alanlarında sahada çalışabilir. Bunun yanında adli alanda gelişim sağlayabilir. Adli alanda kendini geliştirip adliyede çalışabilir. Ve bunun yanında tabii ki bir yandan da klinik alanda kendini geliştirebilir. Genelde tercih edilen alan budur. Klinik alanda çalışabilir, kendi yerinde çalışabilir. Bunun yanında bir yandan da hastanelerde zaten çalışılabiliyor. Psikolog imkanı, psikolog alımı olan yerlerde çalışılabiliyor. Yani hastanede de çalışabilir. Klinik ortamda uzmanlaşırsa kendi kliniğinde de çalışma imkanı olur. Kendi kliniğinde de çalışabilir.
Yüksek lisans psikoloji için önemli midir?
Kesinlikle. Yüksek lisans psikoloji için özellikle terapi verecek bireyler için temeldir, olmazsa olmazdır. Günümüzde yüksek lisanssız psikolog bence olmamalıdır. Herkes yüksek lisans yapmalıdır. Her alanda bir gelişim, bir uzmanlık olunması şarttır. Bir birey adli alanda çalışmak istiyorsa adliye olarak adli alanda uzmanlığını yapmalıdır. Sağlık alanında çalışmak istiyorsa sağlık alanında uzmanlık yapmalıdır. Sadece şirketlerde ben çalışayım diyorsa gidip endüstri alanında çalışmalıdır. Yetkinliğini sağlamalıdır, geliştirmelidir, kendini pekiştirmelidir, kendini geliştirmelidir. Yoksa sıradan bir psikolog olabilir ve uzmanlık artık günümüzde şarttır. Yani sadece düz bir psikolog olmak bize gelen bireyler tarafından çok şey görünmüyor. Yani çok sağlıklı, böyle tamam yetkin vesaire gibi de görünmüyor. O yüzden uzmanlık şarttır. Genelde görürsünüz zaten işte uzman klinik psikolog, uzman adli psikolog vesaire, uzman psikolog gibi ünvanlar görürsünüz. O yüzden uzmanlık şarttır. Uzmanlığı kesinlikle yapmalarını tavsiye ederim. Ancak uzmanlığı bir yerde çalışırken de alabilirler, yapabilirler. İlla hani lisans bitti hemen yüksek lisans yapayım, hiçbir yerde çalışmayayım modu olmayabilir. Yüksek lisans yaparken de çalışabilirsiniz. Uzmanlığı alırken de çalışabilirsiniz. Hatta bunu öneririm. Oldukça önemlidir yani hani bu yönde uzmanlık şarttır. Buna dikkat edin. Önemli bir soru. Umarım cevap olmuştur arkadaşlar.
Danışan terapist ilişkisi nasıl olmalıdır?
Danışan terapist ilişkisi çok özeldir. Üçüncül şahıslar yoktur. Üçüncül alanlar yoktur. Dışarıda bir alan yoktur. Özel bir ilişkidir. Özellikle danışan açısından çok önemlidir, özeldir. Çünkü birey geliyor, kendini size açıyor, paylaşıyor. Belli bir alanda destek istiyor. Sizinle doğru bir ilişki kurmak istiyor. Sizin onu anlamanızı istiyor ve ona yardımcı olmanızı, destek olmanızı ve sizin onun sürecine katkı sağlamanızı istiyor. Burada kendini geliştirmek istiyor, farkındalığını geliştirmek istiyor. Eğer burada doğru bir terapötik ilişki kurulursa, sağlam bir ilişki kurulursa çok ciddi, çok özel, olumlu sonuçlar alınıyor. O yüzden Çok özel bir ilişkidir. Ciddiyetle sürdürülmesi gereken bir ilişkidir. Terapist özellikle sürekli kendini yenilemesi gereklidir. Sürekli enerji içinde olması gereklidir. Her sözcüğünü, kullandığı beden dilini, bakışlarını, tutumlarını, her alanını özenle seçmelidir. Dikkatli olmalıdır ve ağzından çıkacak her sözün danışanı etkilediğini bilmelidir ve aynı zamanda süreçte itina ile özen göstermelidir. Kaçamak vesaire alanlara girmemelidir. Kendini güçlü tutmalıdır. Terapist danışana da fayda sağlamalıdır. Biraz önce dediğim gibi doğru bir terapötik ilişki olursa, sağlam bir danışan terapist ilişkisi olursa çok olumlu sonuçlar alınıyor. Detayları sonradan da video çekersek buna benzer sorular da gelirse aktarabiliriz arkadaşlar.
Hocam sizi izleyenlerin en çok sorularından biri şu. Tercih hakkınız olsa yine psikoloji okur muydunuz?
Tabii ki kesinlikle okurdum. Okurken çok zevk aldığım bir bölüm. Sonrasında çalışırken, sahada çalışırken daha da zevk aldığım bir bölüm. Ve olumlu dönüşlerde aldıktan itibaren almaya başladığınızda gerçekten ciddi anlamda sizi mutlu eden, sizi tatmin eden bir bölüm. Ve sürekli gelişim, değişim içerisinde, araştırma içerisinde de olursanız, videonun içeriğinde de bahsettim. Size de, size gelen bireylere de, yardımcı olduğunuz insanlara da, insanların dokunduğunuz, hayatlarına dokunduğunuz bireylerin de çok ciddi ilerlemelerini gördüğünüzde sizi mutlu edecek, tatmin edecek bir bölümdür. Kesinlikle öneririm. Yine okuma imkanım olsa başa dönsem keşke demedim. Yine okuyacağım bir bölümdür. Yani hiçbir zaman neden psikoloji okudum, şunu okusaydım vesaire boyutum olmadı. Özellikle iş sahasına girdikten sonra iyi ki bu bölümü okumuşum, iyi ki bu bölümde çalışıyorum, iyi ki psikoloğum da dediğim alanlar oldu. Videoyu izleyen bireylerimize de bunu kesinlikle öneririm. Bunu söylemek istiyorum.
Psikologların gelir maaş durumları nelerdir?
Gelir maaş durumları genellikle değişiyor. Yani bir kurumda çalışan bireyler genelde 3500 civarı ve üzeri bir maaş alıyor. Özel bir hastanede çalışıyorsanız 2500 üzeri artı prim gibi maaşlar oluyor ama göreceli yerden yere, bölgeden bölgeye, çalışma şartına, şekline göre değişiyor. Çalıştığınız kuruma göre değişiyor ama bir kliniğiniz varsa mesela daha fazla kazanabilirsiniz. İşte danışan sayınız, size gelen bireylerin sürekliliği, devamlılığı, sizin başarınızın beraberindeki Kazanımlarınız değiştirebiliyor. Çok değişkenlik gösteren bir alan bu. Para, maddiyat boyutu tabii ki çok önemli, çok merak ediyor insanlar. <laughs> Yani orada onu görebiliyorum. Ama değişkenlik gösteriyor. Biraz zaman geçmesi lazım, sabredilmesi lazım. Eğer özel olarak da çalışıyorsanız, bir kurumda çalışıyorsanız zaten maaş artı prim olabiliyor ya da stabil, standart bir maaş. Bu da yıldan yıla değişiyor ama genelde söylediğimiz çerçevede ücretler doğrultusunda arkadaşlar.
Psikoloji tercih edeceklere önerileriniz nelerdir?
Eğer bu videoda anlattıklarımız sizinle örtüşüyorsa mutlaka tercih etmelisiniz. Kendinizde bu alanda yeterli görüyorsanız, bu alanda çalışmak için istekliyseniz, sürekli gelişim istiyorsanız psikoloji tercih edebilirsiniz. Çok önemli bir karar tercih zamanı ve hani sadece tercih için değil, psikoloji alanı ile ilgili hazırlanan bireyler için de bilgi içerikli bir video oldu. Sadece tercih boyutu gibi düşünmeyin. Genelde psikolojinin içeriği ve hani sahada çalışma şartları ile ilgili bilgi verdik. Burada önemli olan siz bu videodan çıkardığınız sonuçla psikolog evet olabilirim, evet psikoloji tercih edebilirim diyorsanız ve bu benim için önemli bir karar, hayati bir karar diyorsanız mutlaka tercih edin. Gözden kaçırmayın. Psikoloji bölümü çünkü çok önemli bir bölümdür. Gelişen bir bölümdür, değişen bir bölümdür ve bizim ülkemizde de gelişmesi gereken bir bölümdür. Önü açık olan bir bölümdür ama tabii ki her bölüm, her meslek gibi zorlukları da vardır. Bunları da iyi araştırın, bakın. Umarım videomuzun katkısı olmuştur. Sorularınız varsa, yorumlarınız varsa videonun altına bırakabilirsiniz. Bölüm ile ilgili sorularla ilgili birçok video bundan sonra yine çekeceğiz. Kanalımda bulabilirsiniz. Abone olmadıysanız abone olabilirsiniz. Teşekkür ederim izlediğiniz için. Hoşça kalın.